Önce başlıkları okuyalım. Başınızı dik tutun. Trabzonspor UEFA Gençler Ligi finalinde Barcelona karşısında umduğunu bulamadı. Şampiyonluk için geleceğe baktı. on dokuz yaş altının Şampiyonlar Ligi olarak adlandırılan dev organizasyonda son maça kadar kusursuz oynayan gençlerimiz dünkü yenilgiye rağmen ağzımızda buruk bir tat bıraktı. Avrupa ikinciliğini aldı demiş Milliyet Gazetesi. Bir gol sayılmadı. Tek teselli bir candan. Dev ekran kuruldu. Seneye de buradayız. Teşekkürler Kuzey'in çocukları gibi başka başlıklar da mevcut. Devam edelim. Diğer başlıkları da görelim. Cem abiye en son e, vereyim o zaman sözü. Türkiye sizinle gurur duyuyor. UEFA Gençlik Ligi'nde tarih yazan Trabzonspor on dokuz takımı finalde Barcelona'ya dört birlik skorla kaybetti. Bugüne kadar ortaya koydukları müthiş mücadeleyle gönlümüzün şampiyonu olan Bordo Mavili Gençler İsviçre Nyon'daki Nyon'da ayakta alkışlandı demiş. Tabii maça ilgi de yoğundu. Bakanlar, eski bakanlar, e, T F F Başkanı, e, mevcut Spor Bakanı yoğun bir e, protokol katılımı da oldu bu karşılaşmaya. Ayrıca şehirde de dev ekran kuruldu. Devam edelim. Sözcü ve Sabah'ı da görelim. Gönüllerin şampiyonu iki bin on üçte düzenlenmeye başlayan UEFA Gençlik Ligi'nde finalist olan ilk Türk takımı Bordo Maviller, Diarra, Cuenca ve Alba'nın golleriyle yenildi. Tek golünü bir canla bulan Fırtına Türk sporunun geleceğine ışık oldu demiş, takımında fotoğrafını koymuş. Ee, bu da hocanın açıklamaları, ona da birazdan geliriz. Cem abi, başlık başınızı dik tutun. Ben neden yaklaşacağını bir yani sufle vererek pası sana atayım.
Evet, biliyorum. Aynen anlamışsındır zaten.
Başını eğecek zaten bir durum yok ki.
Bir durum yok yani, niye biz böyleyiz yani, çocukları böyle bir abluka altı şimdi. Soru şu, La Masia ile farkı ne bunun? Maça biraz bakanlar orada hala tiki takanın oynandığını görürler. Tık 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 tık, yani dikiş makinesi var mıydı sizin evde?
Evet, evet.
Annende vardır değil mi? Böyle elle başlar, ayaklaydı, sonra motora gider.
Müthiş bir disiplin ve istikrar ya.
Tabii tık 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 o yapar anne, böyle onu kaldırır.
Tık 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 tık.
Yani şimdi bu böyle olmasının nedeni şu. Orada geçmişten bu yana, geçmişten bu yana bir öğreti, bir ekolde yetişiyor o çocuklar. Bunların hepsini çocuklarla yan yana koysan, bir tane test alanına götürsen yetenek eşiti çıkarırlar büyük ihtimalle. Onlar sadece o yeteneği, yani eşit Trabzon U on dokuz takımındaki muadilinin yeteneğini işleyerek geliştiriyorlar. Şimdi fark nerede? Yani onlar neden sürekli oralardan oyuncu çıkartıyorlar da biz sadece bu kupayı almakla ilgileniyoruz?
Hı hı.
Onlar da geçmişte bu kupayı alamamışlardır.
Ya muhtemelen bir sürü.
Ancak çeşitli oyuncular çıkarmışlardır. Çeşitli e, Yaş grupları içine oyuncu dağıtmışlardır. Farklı takımlara oyuncu göndermişlerdir. Göndermişlerdir diyorum, oturup incelemedim ama hani bu La Masia anlatısının arkasındaki mesele bu.
Tabii.
Es- esas mesele burada. Şimdi biz sürekli bir gurur, efendim mahcubiyet, cesaret, dikkat ediyorsan hep duyarlılık alanıyla ilgili. Ya hep böyle bir şey.
Davranışlarla ilgili.
Beni gururlandırdın, siz gurur duyun, başınızı önüne eğmeyin, gözyaşları size yakışmıyor filan gibi. Böyle daha çok yani insanın duyarlılık alanlarından çıkartılmış. Ya bu futbol oynuyoruz. Çocuklar buraya kadar gelmişler. Bir takım bu. Bir takım. Hocaları sorunlarını anlatmış. Hoca sorununu anlatmış.
Eksiklerini anlat.
Bak hoca sorunu anlatmış. Göz göre göre dil tanım tarifleri var. İkinci devrenin başında yediğimiz gol diye başlıyor. O diyor bizi bozdu filan işte.
Hı hı.
Dağıldık, şudur, toparlanamadık. Niye? Mesela soru o. Dağıldık, gördük. Niye toparlanamıyorsun? Çünkü bu benzeri dili bu hoca burada duyduğu için yediğimiz o gol, maçın kırılma anı, şudur budur. Buralar yetiştirici yerler. Bunların kupası alması tamam ideal durum ama yetiştirici yerlerde zihni de yetiştirmek gerekiyor.
Evet.
Sadece meseleyi, yeteneği değil, beceriyi değil, fikri de yetiştirmek. Yani bir gol yediysen normaldir bu gol, devam edelim oynamaya. Yani o çocuklar nice maçın son on dakikada dört sıfırdan dört dörde geldiğini, beş dörde geldiğini izlemişlerdir. O insanlar bunları nasıl yapıyoru da anlatmak gerekiyor. Bu okullarda, bu ekollerde. Şimdi bizim çok basit bir kolaycılığımız var. Akademi diyoruz, çıkıyoruz işin içine. Ya on beş yaşında çocuğun ne akademisyenliği olur, ne onun antrenörünün, teknik direktörünün doçentliği, profesörlüğü, doktorluğu olur. Şimdi bu ifadeyi, tanımı böyle koydun, tabelayı böyle yazdın diye onun içinde bir ekol var zannetme. Öyle olduğunu düşünme. Çocukları da gurur hapishanesine tıkama. Bırak, rahat bırak çoluğunu çocuğunu. Bırak oynasınlar. Eksiğinin ne olduğunu görsünler. Al o çocukları bir gün. Bak. Al bir gün çocukları. De ki Barcelona yöneticilerine. Bir hafta sizle takılabilir miyiz de. Ne oluyor burada de.
Nasıl bir sistem?
Nedir bu La Masia diye sürekli bize bir şey.
Çok giden oldu abi.
Nereye?
Türkiye'den La Masia'ya.
Takım olarak ya, takım olarak.
Yok hani gidip örnek alınan çok oldu.
Ya gitmiştir tabii, bu çocukları götür.
Hı hı.
Yani oradaki farkı görsünler. Şimdi bak, hoca Eyüp Saka diyor ki
Mesela maç sonunda geliriz abi. Maç sonunda e, Barcelona tabii ki a, a, koridor oluşturdu, alkışladı. Mesela oradan şunu çıkarmak gerekiyor bütün ülke futbolunun. Orada değil Trabzonspor, Real Madrid de olsaydı en büyük rakipleri.
yapar.
Ne bileyim düşman oldukları biri yoktur da hani olsa o gene alkışlayacaklardı.
En keskin rakipleri diyelim kimse.
Evet.
Onu yapacaklardı. Niye? Çünkü bir şey öğretiyorlar.
Onlara bir şey öğretiyor. Büyük ihtimalle yenilseler onlar da ağlayacaklardı. Bazıları, hepsi ağlamaz da bazıları, çünkü o da şunu gösteriyor. Duyarlılık insandan insana değişen, insanın biricikliği ilkesini gösteren şeyler bunlar. Hepimiz farklıyız. Hepimiz başka durumda başka reaksiyon gösteriyoruz. Yani ne oldu burada? Bu fark nereden kaynaklanıyor? Bak biz zirvedeyiz. Sana Juventus'u geçmiş, Atalanta'yı geçmiş, Bundos'u geçmiş olmak yetmemeli. Burada ne oldu? Çünkü bu bir okul. Madem akademi diyorsun, transfer et, hocayı gönder. De ki Eyüp Hoca'yı gönderelim La Masia'ya, on beş gün çalışsın orada.
Tabii.
yirmi gün yazışalım, çizişelim, neyse masrafları biz karşılayalım. Gitsin, programı görsün, yerinde incelesin. E, o desin ki ya bak bize baktın ama bir de acaba Madrid'e mi gitsen? Nihat Kahveci geldi burada Sevilla'ydı değil mi onunki?
Ee, Sociedad.
Sos yok oynadı da Sevilla'da böyle antrenörlük gibi alt yaş grupları Villarreal miydi işte, karıştırırım ben.
Villarreal. Hı hı. Hı hı. Es.
Çiftliğe onlar da Sevilla, Villarreal herhalde ondan.
Güzel kodlama. Cem abi bazı özelliklerimiz çok benziyor.
Evet evet. Öyle öyle yapıyor. Yani orada bir denedi de hani ol devam etmedi, geldi şimdi burada yorumculuk yapıyor ya. Oraya git hani orada da bir gezdir şöyle İspanya'da. Al orada bir dahaki sezon yardımcısıyla birlikte İtalya'ya, Almanya'ya, Fransa'ya gönder. Yani yetiştirici liglere Portekiz, Hollanda, Belçika. Önce hocayı eğit. Hocanın eğitimine katkı ver. Oradan çocuğu yaparsın. Şimdi hoca ne demiş maçın sonunda? Var mı? Okuyacak mısın?
Var abi, okuyalım.
Oku.
Gelelim oraya.
Oku bak. O bizim dertlerimiz orada. Yani mesele şampiyon, kupa, ikinci, üçüncü, gurur duyduk, onur, onurluyuz filan ötesinde.
Abi onu okumadan biraz yorum okuyayım. Güzel yorumlar var. Ee, orta sahadaki Salih yabancı olsa Trabzonspor almayı hayal bile edemezdi ama Lundstram diye bir adam oynatıyorlar. Çocuğun yarı final maçındaki asistten önce topu alışı bile yirmi milyon euro demiş. Ee, biz Türkler Kurtuluş Savaşı'ndan sonra savunma nedir, <laughs> nasıl yaparız unuttuk. Unutmamızın sebebi Kurtuluş Savaşı değil, yani dönüm noktası Kurtuluş Savaşı değil, sloganlarımız. Ee, mesajlarda niye yukarı çıkamıyorum? Çok güzel mi? Heh. Ee, bizim gençlerin, homurdayan adam, bizim gençler, bizim sorunumuz altyapıdan gençlerin gelmemesi değil ki altyapıdan gelen yetenekli futbolcuya bir kariyer planı çizemememiz. Ee, hangi farkı sayalım? Oz J J diye bir hesap. Bu çocuklara son iki, son iki üç maç hatırlatıldı ne kadar önemli iş yaptıkları. Avrupa'da çocuklara bu özgüven bir yaşından itibaren veriliyor. Süleyman Karagöz demiş ki biz işin duygusal tarafındayız. Profesyonellik yok. Ee, Baver Yıldız neyse. E, Atakan bizim bir Atakan Küden bizim bir ekolümüz olmaması geçmişte saklı, o zamanlardan bile günü kurtarma derdindelermiş e, demiş. E, hep arabeskvari başlıklar, söylemler demiş.
Hop, arabeskte duralım.
Geçit Erzincan Türkü kanalı.
Bunu şey olumsuz bir şey olarak e, kullanmayalım rica ediyorum.
Kullanmayalım.
Yani burada büyük bir e, o müziğe tutkuyla bağlı birisi oturuyor şu anda altmış yaşında. Birçok müzik e, dalına, ekole, akıma e, bağlı olduğum gibi arabesk denilen müziğe de ki Orhan Gencebay serbest çalışmalar diyor kendi yaptığını, fevkalade bağlı birisi var. Onu öyle küçültücü bir ifade olarak kullanmayalım. Onca müzisyenin, onca bestecinin, onca solistin olduğu bir disiplindir orası. Orada bir duralım.
E, son yorumları okuyorum.
Evet.
Koşu yapan hiçbir oyuncuyu takip etmiyorlar. En temel altyapı eksikliği buydu. Umut Sarıyer dünkü maça dair söylemiş. Hasan Yılmaz, Sabri Sarıoğlu ne bir tebrik at, mesajı attı ne de şu maçlara gitti. Büyük bir fırsattı, maalesef sınıfta kaldı. Yani bugüne gelindiğinde o iş zaten iş işten geçti durumuna vardık. Bugün maça git.
Sabri Sarıoğlu zaten alınmadı mı görevden? Daha beklemiyor.
Yok, o biz öyle bir haber okuduk da yok.
Yok muymuş?
Yok.
Devam mı ediyor?
Hı hı, devam ediyor. Yani henüz yok, en azından öyle söyleyelim.
Okuduklarımıza da inanmayalım diyorsun yani.
Her okuduğumuza inanmamamız gerekiyor.
Peki.
Yasin Yıldız oyuncudan önce hocaya eğit. Çok yerinde bir fikir Cem abi. Biz tüme varım yapamıyoruz Ee, demiş. İrfan Bayır, Cem abi yerli ve milli takım demiş. Ee, Türk'ün Türkiye düşmanlığı kadar büyük düşmanlık yok. Kimse kusura bakmasın. Yarı yarısı kadar oynayan yabancıya aşığız demiş Erdal Erdoğdu. Yani bir sürü tespit var. Bayağısı da bir doğru tabii. Ee, ama önce hocayı mı okuyayım? Bunlara genel bir şey söyler misin?
Babacığım sen bilirsin.
Bu başarı sürmeli. U on dokuz takımının hocası Eyüp Saka bu tecrübeyle ilerleyen yıllara daha ümitli bakmak istiyoruz. Çok çalışacağız dedi. Eyüp Saka büyük bir gurur yaşadıklarını ama finali böyle kaybetmenin hüznünün de olduğunu aktardı. Trabzonspor Futbol Akademisi olarak bu organizasyonların içinde olmayı temenni ettiklerini aktaran Saka, dar bir kadromuz var, on iki on üç oyuncuyla oynamaya çalışıyoruz. İki gün önceki maçta Salzburg biraz hırpalandık. Salzburg maçında biraz hırpalandık. Bu maçta da bunun daha belirgin hale geldiğini gördük ama yine de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Bu tecrübeyle ilerleyen yıllara daha ümitli bakmak istiyoruz. Bunu sürdürebilir hale getire-, getirebilirsek hedefimize ulaşmış oluruz. Bunun için çok çalışacağız dedi.
Evet. Şimdi nereden başlayalım? Bir, biz şimdi kaçız bu? U on dokuzuz.
Evet.
Nasıl oluyor da bizim on iki on üç tane oyuncuyla çalışıyoruz biz?
Değil mi? Neden bir de?
Çok, çok temel bir sorun bu.
Evet.
Neden? Çok basit. Çalışma alanı darlığı, çalışma olanağı darlığı, çalıştıracak ekip darlığı.
Çünkü evet. Sen on iki on üç kişilik bir takımla çalıştıysan, yani on iki on üç oyuncuyla oynamaya çalışıyorsan dar bir kadroyla çalışıyorsundur ve amacın bu turnuvada bu kupayı almaktır. Dolayısıyla eğer bunu on ikiyi yirmi dörde, yirmi dördü kırk sekize çıkartmış olanaklara sahip olsaydı, Eyüp Saka artı Eyüp Saka artı Eyüp Saka artı Eyüp Saka aynı anda sağda solda çeşitli alanlarda antrenman yapıyor hı hı. olsaydı, dört tane Eyüp Saka'nın üzerindeki Eyüp Saka da kendisine bir yirmi iki kişilik geniş A'dan Trabzon U on dokuz takımı seçebilirdi. Hı hı. Hani scout başarısı dedin ya, demek ki bu ne istiyor? O A takım seviyesinde, profesyonellik seviyesinde harcadığım paranın tek oyuncuya harcayacağım ile, hatta onun yarısı ile on iki on üç kişiyi yirmi altı, otuz altı, kırk altı, elli altı oyuncuya bu yaş grubunda çıkartabileceğini, onlar için onların antrenman yapacağı on iki top, yirmi dört top, kırk sekiz top diye çarpan etkisiyle gideceğini, kale direği, üç tane ya bunlar karşılıklı.
Evet.
üç orada, üç orada ya. bir, iki, üç, dört.
Metal de mi lazım Cem abi?
Yani şimdi bütün bunlarla mümkün bu.